Sen gitmedin mi hala?
Benden öyle kolay kolay kurtulabileceğini mi sanıyorsun sen?
Teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Beni ele vermedin. Başıma çok büyük şeyler açılabilirdi.
Senin bir suçun yok. Ben yaptırmak istedim.
Olsun. Sen uyurken düşünme fırsatım oldu. Yani sen bayılmadan önce o enjektörü kullansaydım ben şu an göz altındaydım. O kadar söylüyorum yani.
Şikayetçi olmazdım.
Teşekkür ederim. Gerçekten.
Evet, ne var ne yok?
Hiçbir şey bulamadık. Tamamen zaman kaybı.
Tıbbi açıdan tabii.
Başka ne açıdan olabilirdi? Sende ne var ne yok?
Tomografi de tam bir zaman kaybıydı. Tümöre rastlamadık. Gıda zehirlenmesi, tropikal hastalıklar, cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Hepsi negatif.
Kurşun zehirlenmesi ya da sepsis belirtisi de yok. Demek ki Tayland'daki dövme salonları standartlara uygun.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Tayland'a mı gideceksiniz?
Yok.
Peki. Enjektör? Ondan ne çıktı?
Silikon.
Silikon inşaat silikonu ama kullanılmamış. Belki de kadın bayılınca durdular.
İnşaat silikonu mu?
Merdiven altı üretilmiş belli ki.
Şekerli suya da inşaat silikonu gibi tehlikeli maddeleri insanlara dolgu olarak enjekte edip mağdur ediyorlarmış. Yani böyle bir sektör varmış.
Ama bizim hastamızda böyle bir emare yok.
İyi ki o enjektörü kullanmamış.
Hasta olduğundan emin miyiz?
Emin olduğumuz tek bir şey var. Kadın hasta. Son iki saatte iki nöbet daha geçirdi.
Bantı yapıştırmadan öncekilere göre daha yavaş.
Evet, daha yavaş nöbet. Meme kanseri. Meme, evet. Ben daha önce niye aklıma geldi? Meme kanseri tabii ki.
Hocam meme kanseri ne zamandan beri bulantı ilaçlarıyla tedavi ediliyor ki?
Edilmez ama kanserin sebep olduğu paraneoplastik sendroma bağlı inflamasyonların etkisi antikolinerjiklerle azaltılabilir. Evet. Tamam. Ee, <clears throat> bu bende kalsın. Bununla ilgili siz bir şey söylemezsiniz. Bana bırakın, tamam.
Merhaba.
Aa, e, merhaba. Benim şu an gitmem gerekiyor.
Öyle mi?
Bir iş var o yüzden evet.
Ha.
Önemli bir müşteri. O yüzden e, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hmm. Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Siz Figen Hanım'la yakınsınız değil mi?
E, niye sordunuz?
Şöyle, e, şimdi bir mamografi çekmek istiyoruz.
Gerçekten mi?
Hı hı. Ve bildiğim kadarıyla onun İstanbul'da bir ailesi yok. Bu süreçte birisinin refakat etmesi gerçekten çok iyi olur.
Haberi var mı peki?
Hayır, şimdi söyleyeceğim. Ne dersiniz?
Tamam, iş biraz bekleyebilir. Ben e, kafeteryaya gidip size içecek bir şeyler alayım. Ben bir şey yapabilirim. Tarif eder misiniz? Ne taraftaydı?
Yardımcı olayım ben size. Muzo,
Buyurun hocam.
yardımcı olur musun?
Tabii ki hocam.
Kafeteryaya gidecek.
Hay hay.
Gerek yoktu ama neyse. <laughs> Teşekkürler.
Figen Hanım, nasılsınız?
Yorgun.
Normal.
Kötü bir haber mi vereceksiniz?
Ee, bir mamografi çekmek istiyoruz.
Anladım.
Bilmek için.
Annem de kanserden ölmüştü. Benim yaşımda. Söylemiştim değil mi?
Evet. Ama şunu bilmeniz lazım. O zamandan bu zamana tıp çok ilerledi.
Yaptıklarımdan dolayı suçluluk duyuyordum. Çok utanmıştım. Buraya gelirken cezamı çekeceğimi düşünüyordum. Ama benim yüzümden değilmiş. Yani bir ceza değil. Nihayetinde kanser genetik bir hastalık.
Bakın yalnız bana söz vermenizi istiyorum. Kendinizi cezalandırmak, suçlamak yok. Kesinlikle. Tamam mı? Bu gözünüzdeki ışığı, bu hayat enerjinizi sağlayan ne varsa onu hiçbir zaman terk etmiyoruz bundan sonra.
Bundan sonrası olacak.
Sizi iyileştirmeden buradan göndermeyeceğiz.
Ellerinizi böyle koyalım.
Kalmak zorunda değilsin.
Beni düşünme, iyiyim ben.
Neden ama beni tanımıyorsun bile.
Korkuyor musun?
Sanki bunun meme kanseri çıkmasını istiyor gibiyim.
Saçmalama canım, olmayacak öyle bir şey. Yapma bunu kendine.
O zaman benim hatam olmayacak.
Bu her neyse senin hatan değil.
Bazı şeyleri kontrol edebilirsin. Her zaman değil belki ama en azından aptalca riskler almak zorunda değilsin. Ben aptallık ettim.
Ama eğlendin.
Senin böyle pişmanlıkların var mı?
Olmaz olur mu?
Sibel Hanım, sizi böyle alabilir miyim ben? Yalnızca bir tane kaldı.
Sağ,
İyi misiniz?
sağ gözüm sanki göremiyorum.
Buyurun.
Hocam müsait misiniz?
Tabii. E, hastayı göz testini aldınız mı?
Şimdi oraya geçeceğim. Alıyoruz.
Tamam. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bu Figen Hanım'ın yanındaki kadın Sibel.
Hı hı.
Konuşurlarken duydum. Daha önce tanışmıyorlarmış. Siz biliyor muydunuz?
Ee, yani
Bu bulduğumuz şırınga ona ait değil mi?
sanıyorum.
Hocam peki bununla ilgili konuştunuz mu?
Daha değil. Doğru zamanı bekliyorum.
Hocam lütfen beni yanlış anlamayın ama bu tür insanlar için doğru zaman yoktur. Başka birine zarar vermeden bir an önce konuşsanız iyi olur.
Tamam tabii. Halledeceğim. Ee, siz konuşmayın. Ben hallederim. Tamam.
Tamam. Rahat mısınız? Bununla sol gözünüzü kapatın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>